Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün bir şey yapacağız. Uzun zamandır sosyal medyada gördüğüm ve e, efektlerinin de bulunduğu ve efektini kendime çok yakıştırdığım. Efekte yakışıyor ama normalde yakışıyor mu bilmiyorum. Fake chill, chill yapacağız. Chill. <laughs> Fake chill yapacağız. Bunun için kına aldım. Şimdi çarşıdayım, eve geçiyorum. Aşırı heyecanlıyım yani şimdi. Yani çıkabilir, anlıyor musunuz? Ne olacağını bilmiyorum. Aşırı derecede rüzgar var ya. Bu kadar rüzgar olacağına insan ya tövbe estağfurullah ya Rabbim sana şükür tövbe ya Rabbi. Bu kadar rüzgar olacağına bari bir
Kar yağsa.
Değil mi ama? Burada inşallah sahte falan değildir yani, böyle değişik bir kutusu var bunun da. Çok heyecanlıyım vallahi. Efekte gibi durduğu gibi durmazsa bir de.
Hmm. Neyse.
Artık bakacağız nasıl olacak. Hadi ben koşa koşa bir eve gideyim. Selam. Geldim arkadaşlar ben eve. Malzemelerim hazır. Zaten beraber aldık bunu. Göstermiştim. Bir tane Hint kınası. Normal kına renginde tercih ettim. Siyah tercih etmedim. Bir tane böyle bir ıslak mendil. Aslında bir tane yeterli ama ben yedekte bulunsun diye birkaç tane de kürdan var. Kürdanla yapacağım. Çünkü izlediğim bazı videolarda böyle fırçayla falan yapıyor. Kalın oluyor çil. O yüzden korkuyorum aslında biraz da. Öncesinde elime deneyeceğim. Herhangi bir alerjik reaksiyon gösterecek mi diye. Bir de bakacağım nasıl olacak. Bu ne be? Bildiğin turuncu bu. Allah'ım bismillah. İnşallah bu videoda yapabilirim ya bunu. Ben bir gel bakayım şöyle. Şöyle bir dokundurayım da bu, bu sarı be bu. Kızıl diyor. Ama bildiğiniz bakın bu böyle bir turuncu bir şey bunun içindeki. Durun bakalım şimdi bu aparatını takalım. Dandik bir şey mi aldım ben? Ne yaptım ya? Zaten bunun paketinden de belliydi. Pardon. Önyargılı olmamalıyız değil mi arkadaşlar şimdi? Ayol bu simli mi? Kokmuyor da. Şimdi size elimdeki rengi göstereceğim, tamam mı? Az çok anladınız ya. Böyle değişik bir renk var. Ben dedim da çıkabilir diye. Nerede bunun kutusu? Araya mı geçti? Ne yaptı? Dur bakalım. Şöyle yapalım. Buraya bir böyle bir böyle bir çizgi attım. Bir on dakika bekleyeceğim arkadaşlar. Bakalım verecek mi? Nasıl olacak? Renk vermiyorsa artık yarın çekeceğim yeni alıp. Bildiğin yani turuncu bu şu an. Neyse ben bir on dakika bekleyeyim de geleyim. Arkadaşlar şimdi ben böyle bir nokta yüzüme kondurdum. Belki elimde çıkmıyordur falan diye böyle yüzüme değdirdim. Ama bildiğiniz bu turuncu yani, kırmızı falan değil. Bakalım olursa bunu sildiğim zaman olduysa artık tüm yüzüme yapacağız. Olmadıysa yarın videoya devam edeceğim. Evet arkadaşlar çıktı. <laughs> Kına yani olmadı, tutmadı bu. Bu olmadı ya. Ben anlamadım neden. Ee, yarın yenisini alacağım. Yarın videoya devam edeceğim.
Bir gün sonraki akşamdan herkese selamlar arkadaşlar. Bir tane daha kına aldım. Yani bu da olmazsa artık Allah bana diyor ki Elif rahat dur, yapma şunu. Bak pişman olacaksın diyor. O yüzden arkadaşlar bu son denememiz. Zaten olmazsa bu videoyu paylaşmayacağım da o ayrı bir konu. Yine kınamız var. Kürdanımız var. Öncesinde elimde deneyeceğim. Hatta şöyle sıkayım elime. Bu sefer arkadaşlar kahverengi aldım. Yani kızıl aldım. Bunun rengi bildiğim Hint kınası renginde ya. Çok şükür ya Rabbi. Neyse ben biraz bekleyeyim bakalım bu çıkacak mı on on beş dakika kadar falan. Arkadaşlar beş dakika kadar falan bekledim ve bayağı tuttu. Şuna bakın. Demek ki üç dört dakika beklemeliymişim. İsterseniz bir de yüzde deneyelim. Bakalım yani yüzle elin yapısı farklı çünkü. Bakalım tutacak mı? Böyle küçük küçük yapacağım zaten. Çok büyük yapmayı planlamıyorum. Şuralara falan getirsem mi acaba? Oo, aşırı heyecanlandım. Bunun e, beklemesini yaparken birkaç bir şeyden bahsedeyim. Bazı videoları izledim. Orada çok böyle yirmi dakika bekleten de var. Yarım saat bekleten de var. Aslında biraz da sanırım kınanın ne kadar hızlı tuttuğuna bağlı. Bence siz de aldığınız kınayı önce elinizde bir deneyin. Ya da yüzünüzde küçük bir nokta kürdanla yaparak deneyin. Kürdanla yapmıyor bazısı, gidiyor işte bununla falan yapıyor. Hayır, asla güvenemem. <laughs> O yüzden bence siz de öncesinde bir deneyin. Yaptığınızda bir gün sonra bir tık daha koyulaşıyormuş. Ve hemen hadi gelin şunu silelim artık. İşler tuttu ama küçücük o. Çok belli olmuyor. Hadi yapalım birazcık yüzüme. Biraz da böyle yapayım. Normalde böyle çok özenerek yaptım. Yani böyle nokta nokta ama aşırı şeye duruyordu o zaman. Yapıldığı belli. Yapıldığı belli olmayan bir şey yapmalıyız. <laughs> Bu ne? Çok garip hissediyorum. <laughs> Aşırı heyecanlı. Biraz şöyle yaygın yapalım. Vaktim yoktu aşka, içim gidiyor bambaşka. Yeterli mi ya bu? Peki garip duruyor deyip hala yapmaya devam etmem. Nereden geliyor bu cesaret? Şöyle yaydırayım. Hemen çıkıyor bu. Ananı. <laughs> Arkadaşlar bu hemen yüze geliyor. Çok garip oldu. Çıkmıyor. <laughs> Bu böyle koyu bir şey oldu. Bayağı bekletmedim de o kadar çok. Şöyle oldu.
Biraz daha yapalım. Ben ama asla şu an iflah olmuyorum. Farkında mısınız? Şey yapmayın. Anladınız siz beni. Böyle uğraşmayın o kadar. Uğraşmadan yapın. Her şey o efekt yüzünden. Ben o efekte kendimi böyle görmesem asla çil istemeyecektim. Hii, bir de çıkmıyormuş. Neyse ki biz kızlar, gerçi erkekler de yapabilir. Şanslıyız. Fondöten denen bir varlık var. Onun sayesinde istemesem bunları geçene kadar yaparım, kapatırım. Vaktim yoktu aşka. Bari şuralara falan da az bir şey getireyim. Dudağıma da yaptım bakın, daha doğal oldu. Gördüğünüz gibi ben neredeyse hiç bekletmedim. Tamamen markayla alakalı bir durum. Bunu bir de benim videolardan izleyip yirmi dakika beklettiğimi düşünür müsünüz? Son hali bu şekilde. Bir tık daha mı sıkılaştırsam? <laughs> Burun kısmını biraz daha sıkılaştırdım. Yani arkadaşlar kınanızı deneyerek yapın. Uyarı. Ben denediğim halde bile yani aşırı bekletmişim bazı yerlerde. Bunlar tabii birkaç güne kadar açılacaktır ama yani mutlaka deneyin ve ya bir dakika.
Birkaç gün mü, bir hafta sürüyor.
Bir de böyle kürdanı alıp yuvarlak yapmaya çalışmayın, yoksa böyle olur. Böyle rastgele böyle nokta nokta yapın. Bu şekilde yani ben beğendim. Yarına kadar açılacak bu büyük ihtimalle inşallah. Ya videolarda bir sonraki gün koyulaşıyor falan dediler ama bilmiyorum. Evet, YouTube videom buraya kadardı. Lütfen uyarılarımı dikkate alın. Sonuna kadar izlediyseniz ve videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok çok seviyorum, çok çok öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.